İyi akşamlar. Akdeniz Gençlik'ten Şahin ve Kaptan Ramazan'la birlikteyiz. Evet. Eski kaptan, yeni kaptan, genç kaptan diyelim. Neler söyleyeceksiniz? Güzel bir maçtı sizin için.
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyoruz. Açılış maçı için biraz kendimizi tanımadığımız için biraz aksaklıklar yaşadık ama iyi bir takım olduğumuza inanıyorum. Elimizden geldiğince her maçı zevk alarak, iyi top oynayarak bitirmek istiyoruz. Sonuç bizim için önemli tabii ama zevk alarak da eve gitmek istiyoruz her maçtan sonra. Bundan sonraki maçta kendi takımıma, sonra rakip takıma da başarılar diyorum ve İddia Rakipbul camiasına da bize bu turnuvayı düzenlediği için teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Evet Şahin, sen söyleyeceğin bir şeyler.
Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hepsinin ayağına sağlık. Yani spordan bağımsız olarak çok iyi bir oyun çıkardılar. Özellikle şimdi hava sıcak, çok uzun süredir top oynanmıyor, kondisyonlar düşük. Ona rağmen maçın son düdüğüne kadar tam saha pres yaparak oynadık. Hiçbir zaman da mücadeleye bırakmadılar. Hani Ramazan da dediği gibi çok uzun zamandır top oynamadığı için bazı arkadaşların birbirini tanımaması dezavantajlı. Ama onu da hani ilk 10-15 dakika sonra açtık. Bakalım göreceğiz. İyi bir takımız. Hani şampiyon olacağız diye bir iddiamız yok. Ama gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Her hafta da üzerine koyarak daha iyi oynayacağız diye düşünüyorum.
Başarılar, tebrikler.
Teşekkür ederim.